Fading.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Figure out.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Otherwise.
Aksi takdirde, yoksa.
Conservative.
Muhafazakar, tutucu.
Lately.
Son zamanlarda.
Dusty.
Tozlu.
Steep.
Dik, sarp.
Accelerate.
Hızlandırmak.
External.
Dış, harici.
Income.
Gelir, ciro.
Maker.
Yapımcı.
Scare.
Korkmak.
Strictly.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Pin.
Toplu iğne, pin.
Thumb.
Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Fundamental.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Amused.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Fabulous.
Harika.
Break down.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Seeker.
Arayıcı, arayan kimse.
Wealthy.
Zengin, varlıklı.
Intention.
Niyet.
Compose.
Oluşturmak, yazmak.
Sustainable.
Sürdürülebilir.
Disability.
Sakatlık.
Racism.
Irkçılık.
Thorough.
Tam, eksiksiz.
Collapse.
Çöküş, çökmek, iflas.
Differ.
Farklılık.
Negotiate.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
External.
Dış, harici.
Thumb.
Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Otherwise.
Aksi takdirde, yoksa.
Steep.
Dik, sarp.
Sustainable.
Sürdürülebilir.
Scare.
Korkmak.
Thorough.
Tam, eksiksiz.
Accelerate.
Hızlandırmak.
Conservative.
Muhafazakar, tutucu.
Differ.
Farklılık.
Fundamental.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Dusty.
Tozlu.
Income.
Gelir, ciro.
Collapse.
Çöküş, çökmek, iflas.
Fading.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Seeker.
Arayıcı, arayan kimse.
Pin.
Toplu iğne, pin.
Figure out.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Negotiate.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
Strictly.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Lately.
Son zamanlarda.
Wealthy.
Zengin, varlıklı.
Compose.
Oluşturmak, yazmak.
Intention.
Niyet.
Racism.
Irkçılık.
Maker.
Yapımcı.
Amused.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Disability.
Sakatlık.
Break down.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Fabulous.
Harika.
Thumb.
Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Otherwise.
Aksi takdirde, yoksa.
Negotiate.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
Disability.
Sakatlık.
Steep.
Dik, sarp.
Amused.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Differ.
Farklılık.
Income.
Gelir, ciro.
Conservative.
Muhafazakar, tutucu.
Break down.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Scare.
Korkmak.
Figure out.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Fabulous.
Harika.
Lately.
Son zamanlarda.
Wealthy.
Zengin, varlıklı.
External.
Dış, harici.
Racism.
Irkçılık.
Thorough.
Tam, eksiksiz.
Pin.
Toplu iğne, pin.
Fundamental.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Seeker.
Arayıcı, arayan kimse.
Dusty.
Tozlu.
Fading.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Maker.
Yapımcı.
Accelerate.
Hızlandırmak.
Collapse.
Çöküş, çökmek, iflas.
Strictly.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Sustainable.
Sürdürülebilir.
Intention.
Niyet.
Compose.
Oluşturmak, yazmak. Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Thumb.
Aksi takdirde, yoksa.
Otherwise.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
Negotiate.
Sakatlık.
Disability.
Dik, sarp.
Steep.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Amused.
Farklılık.
Differ.
Gelir, ciro.
Income.
Muhafazakar, tutucu.
Conservative.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Break down.
Korkmak.
Scare.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Figure out.
Harika.
Fabulous.
Son zamanlarda.
Lately.
Zengin, varlıklı.
Wealthy.
Dış, harici.
External.
Irkçılık.
Racism.
Tam, eksiksiz.
Thorough.
Toplu iğne, pin.
Pin.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Fundamental.
Arayıcı, arayan kimse.
Seeker.
Tozlu.
Dusty.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Fading.
Yapımcı.
Maker.
Hızlandırmak.
Accelerate.
Çöküş, çökmek, iflas.
Collapse.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Strictly.
Sürdürülebilir.
Sustainable.
Niyet.
Intention.
Oluşturmak, yazmak.
Compose.
Hızlandırmak.
Accelerate.
Son zamanlarda.
Lately.
Korkmak.
Scare.
Tam, eksiksiz.
Thorough.
Arayıcı, arayan kimse.
Seeker.
Muhafazakar, tutucu.
Conservative.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Fading.
Tozlu.
Dusty.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
Negotiate.
Niyet.
Intention.
Toplu iğne, pin.
Pin.
Çöküş, çökmek, iflas.
Collapse.
Farklılık.
Differ.
Gelir, ciro.
Income.
Harika.
Fabulous.
Dış, harici.
External.
Sakatlık.
Disability.
Aksi takdirde, yoksa.
Otherwise.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Amused.
Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Thumb.
Zengin, varlıklı.
Wealthy.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Figure out.
Dik, sarp.
Steep.
Irkçılık.
Racism.
Oluşturmak, yazmak.
Compose.
Sürdürülebilir.
Sustainable.
Yapımcı.
Maker.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Fundamental.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Break down.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Strictly.
Çöküş, çökmek, iflas.
Collapse.
Irkçılık.
Racism.
Eğlenmek, komik olduğunu düşünerek gülmek.
Amused.
Tozlu.
Dusty.
Anlaşmak için görüşmek, müzakere etmek.
Negotiate.
Toplu iğne, pin.
Pin.
Sürdürülebilir.
Sustainable.
Son zamanlarda.
Lately.
Muhafazakar, tutucu.
Conservative.
Sakatlık.
Disability.
Oluşturmak, yazmak.
Compose.
Zengin, varlıklı.
Wealthy.
Başparmak, parmak ile basmak veya dokunmak.
Thumb.
Kesinlikle, açıkçası, harfiyen.
Strictly.
Yıkmak, bozmak, sistemin veya ilişkinin kesintiye uğraması.
Break down.
Temel, asli, ciddi ve çok önemli.
Fundamental.
Farklılık.
Differ.
Dış, harici.
External.
Yapımcı.
Maker.
Halletmek, çözmek, kavramak.
Figure out.
Hızlandırmak.
Accelerate.
Arayıcı, arayan kimse.
Seeker.
Korkmak.
Scare.
Aksi takdirde, yoksa.
Otherwise.
Dik, sarp.
Steep.
Gelir, ciro.
Income.
Niyet.
Intention.
Soluyor, yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Fading.
Harika.
Fabulous.
Tam, eksiksiz.
Thorough.